Herkese merhaba arkadaşlar. Derya'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Zeynep Hanım?
Bugün kışlık dolma kabak.
Kabak dolması mı yapıyoruz?
Evet, hazırlıyoruz.
Şimdi bunları ne yapacaksınız?
Bunları ne yaptım biliyor musun? Bunları aldım, güzelce içini oydum.
Şekil olarak çok güzel, güzel gözüküyor.
Hı hı. Ondan sonra e, şeyler, rendeyle üstüne de çizik attım.
Oh.
Bunları haşladım. Buzlu suda şokladım. Şimdi poşetleyip dolaba atıyoruz. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Kışın bunun dolmasını yapacaksın değil mi?
Evet. Biberlerle karışık işte, biber de attım ya.
Kabak dolması biber yerine geçemez anne.
Biber karışık böyle. Ondan sonra
Şu şuradan alalım.
şöyle şöyle.
Pipet ne için?
Pipet havasını alacağım. Pipet.
Üfleyerek.
Hı hı, havasını alacağım. Her bir poşet bir tencereye, hani karışık dolma olacak ya, sadece kabak olmayacak.
Hmm.
Şöyle iç içe geçiriyoruz. Dilan bak, yakından çek. Bak biz bunları haşladık, böyle yumuşacık oldu. Gördün? Çok haşlamıyorsun. Hafif haşlıyorsun.
Altını göster bir de onu. Altını da çıkarmadan ne?
Böyle haşladım onları. Ondan sonra buzlu suda da şokladım.
Yine yeteneklerinizi konuşturuyorsunuz yani.
Ondan sonra şimdi böyle poşetleyip
Biraz da bir biber dolmasını yapacaksın.
biber dolması yapmışım.
Patlıcan.
Patlıcan kuruttum.
Keşke onu da böyle yapıp dolaba atsaydın dolma için.
Patlıcan yok, o böyle kararır da onu böyle doğrayıp hafifçe kızartıp kaldıracağım.
Hmm.
Karnıyarık gibi, anladın mı? İçini oyacağım. Hafif kızartacağım. Anladın? Yoksa başka şekil patlıcan kararır.
Yes. Siz daha iyi bilirsiniz. Eskinin insanları daha iyi bilir.
Yok, ben eskiden bunu bilmiyordum bile.
Yeni nesil paketleme.
Yani ben bunu yeni öğrendim. Bu yeni neslin, eski neslin değil.
Eskiden nasıl yapıyordunuz? Dolaba kışlık.
Eskiden dolap yoktu ki. Koymuyorlar, kurutuyorlardı.
Dondurucu.
Kurutuyorlardı. Eskinin daha güzel.
Bunu yeni duyuyorum.
O kurunun tadı bambaşka.
Kışa kadar dayanıyor muydu o kuru?
Tabii. Bütün kış dayanıyor. Kurudu mu hiçbir şey olmaz. Bak bu şekilde. Poşetleyeceğim. Dolaba atacağım.
Biraz da seni gösterelim.
Ben hiç göstermiyorum.
Sen kanala güzellik katıyorsun. Lütfen.
<laughs> Beni göstermem.
<laughs>
Oyduğum içini de poşetleyip ayrıca kaldıracağım. Onu da mücver falan yapıyoruz ya. Kışın mücverin içine katacağım.
Şu bir saniye göstereyim onu da.
Heh, onu da poşetlere koyacağım.
Bu kabağın içi mi?
Hı hı.
Ha.
İçine oydum ya.
Bunu rendeleyip şey yapacaksınız.
Zaten rendelenmiş oyuyorsun ya.
Mücver.
Onu öyle poşetleyeceğim.
Bu şekilde mücver olmaz ki bu.
O unun içine katılıyor un.
Ha.
Anne sen yapmadığın için bilmiyorsun.
Mücver yaptım da rendeleyip yaptım.
Rendeleyip işte bu da rendelenmiş gibi içi ya.
Bunu kaldıralım.
Yani böyle.
Devam edelim.
Şunların güzelliğine bakar mısın?
Şekillerini çok sevdim. Üstüne çizik atmışsın ya. Şöyle yakından göstereyim.
Ee, üstüne o rende şeyimle böyle çizik attım. İçine oyma bıçağı var ya. Onun tırtıklı tarafıyla böyle çizik attım.
Salata gibi.
Hı hı. Çizik attım, kırma.
Kırılmıyor ki, yumuşacık.
Hı hı.
Şey gibi, slime gibi.
Hı hı. Şey yaptık. Onun için şöyle uçlarını da iç içe koyuyoruz böyle. Anladın? Böyle bu şekil. Kabağı da iç içe koyuyoruz ki.
Paketin içinde, poşetin içinde mi iç içe koyuyorsun?
Hı hı.
O niye hava almasın diye.
İç içe. Yok yok, iç içe getiriyorum ki yani e, kırılmasın ağızları.
Ha.
Anladın? Anladın.
Bunların da içi kararmaz mı? Hani patlıcanın kararır diyorsun.
Yok. Yok. Bunları haşlamışım, şoklamışım. Hiçbir şey olmaz. Aynı bu şekil duracak dolapta bunlar.
Uzun zaman sonra senin ilk videon değil mi bu?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tabii bütün kışlıklarımı yaptım ama çekmedim.
Nereden baksanız
Çünkü çalış.
bir senedir video yüklemiyorsun değil mi?
Evet.
Bir seneye geçik.
Hı hı.
Artık geri döndün mü?
Yavaş yavaş.
Niye diğer kışlıklarını çekmedin peki? Şimdi mi akıllı?
Kimse yoktu çeksin. Zaten çekmedim.
Bunu kim bulduysa çok pratik ha.
Ne?
Pipetle içini şey havasını alıyorsun ya.
Hmm. Şu şekil. Bunlar böyle.
Bu kadar mı kabak?
Var bak bir sürü anne. Bak bak burada.
Tamam işte. Onu diyorum, bu kadar mı?
Hı hı, bu kadar. Yeter ki dolmaları doldurunca birer tane poşette bunlardan içine koyacağız. Anladın?
Hmm. Ben zaten biber dolması yemiyorum. Ben bunları yerim.
Ne?
Bana iki üç tane bunlardan atarsın.
Babam zaten kabak yiyemiyor.
Evet. E baban yeme diye yapmayalım. Öyle mi? Aç mı kalalım?
E aç mı kalak? Madem bu zararlıdır, Allah Teala'nın gücü ve kudreti yok mudur?
Hı. Yeterli değil mi ben bu kadar bu kadar koyuyorum?
Yeter anne.
Az değil değil mi?
Yo.
Hı. Kaldırma öyle poşetini.
Kaç tane koyuyorsun? İki, üç. Üçlü üçlü.
Yok. Dörtlü dörtlü üç sıra. Yeter yani, hepsi kabak olacak diye değil.
Dört tane iç içe koyuyorsun. Dört sıra anne. Pardon, üç tane iç içe koyuyorsun. Dört sıra yapmışsın.
Hı.
Az önce videoyu durdururken hiç güle güle dememişim. Evet arkadaşlar, az sonra görüşürüz dememişim.
He.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bu sebepten dolayı.
Deniz bana makas ver.
Şimdi annem hazırladı, paketledi, dolaba atacak bunları. Daha sonra şöyle leğendekileri paketleyecek.
Ver.
Bunları da kışın ne yaparsak,
Deniz bana bir tane eldiven ver. Mücver yapacağım.
mücver yaparsak kullanmamız için. Çok çıkmış bak içi.
Şeyde, dolabın içinde, mutfağın üstündeki e, şey
Ne istedin? Eldiven mi?
eldiven istedim ama ne kadar ne kadar koyayım? Bayağı koyayım değil mi?
Koy koy. Öyle az anne. Çok fazla dolapta da yer kaplamasın.
Hı hı. Aynen.
Daha yapacağın çok şey var. Mesela içli köfte. Daha içli köfte yapacaksın.
Aynen, daha içli köfte de var.
Lütfen içli köfteyi dört paket yapma.
Yarın şey yapalım.
Daha fazla yap.
Börekli yufkamızı yapalım. Ondan sonra şey yaparız.
Evet. Kıymanı ben sana alırım. Kıyma var gerçi değil mi?
Dolap kıyma dolu kızım.
Evet. Güzel, buna sevindim. Kıyma parası çıkmasın bana.
İçli köfte. <laughs> İçli köfte hassas.
Biliyorsun ki okula giderken çoğu şeyden mahrum kaldım. Ne denir ona? Mağdur mu? Mağrur mu?
Mahrum.
Mahrum he. Mahrum kaldım.
Yeter mi bu kadar bu kadar? Yeter bence.
Şöyle poşeti havada kaldır göster. Öyle içindeki belli olmuyor.
Yeter yeter.
Bunun içine şey giriyor, dereotu giriyor. Ondan sonra un giriyor, yumurta giriyor.
Yumurta giriyor.
Hı hı. Güzel oluyor ama değil mi?
Ben mücver yapmayı biliyorum. Öğrendim. Öğrenci yemeği. Uygun fiyata oluyor diye.
Ben fırında yapıyorum. Siz yağda yapıyorsunuz, ben fırında yapıyorum.
Ben hem yağda hem fırında, bir kere fırında yaptım ya.
Ha, fırındaki daha güzel oluyor.
Evet. Börek gibi oluyor.
Ben, ha, ben fırındakini seviyorum.
Kızarıyor.
Fırında daha güzel oluyor. Ah, benim ya. Uçlarını sonra keseceğim.
Ben bunları ne zannedip yemeğe kalktım biliyor musun?
Yiyecek miydin?
Yiyecektim şey zannettim. Marulun içi olur ya.
He.
Yenilir mi bu böyle?
Ya kızım şeydir.
Çok güzel kokuyor ve çok güzel görünüyor.
Yapısı. Yemeyiz.
Şey gibi kokuyor, mısır. Pişmemiş mısır.
Hmm. Dur bakayım bir bölüştüreyim ona. Sosuna bakmadım. Seçtim poşete attım.
Nasıl ya?
Kabaklar çok güzeldi abi.
Daha yapacak mısın ki bundan?
Hı hı.
Ben dedim az, sen dedin yeter. Ben de daha yapmayacağını zannettim.
Öyle yaparım. Biraz daha yaparım. Dolma biber yapmışım. Biraz da bunlardan yaparım.
Dolma biberden kaç paket yaptın?
on paket falan yaptım.
Bundan da yap anne, beş paket yeter.
Hı hı.
Bu kaç kilo mesela? dört paket çıktı.
Bilmiyorum ki, hiç bakmadım Dila. Hiç bakmadım.
Böyle bakınca iki kilo gibi gözüküyor.
Ama patlıcanlarla falan aldım ya. Patlıcan közledim mesela. Doğradım.
Hmm.
Attım dolaba.
Gördüğüm zaman alayım.
He?
Kabak gördüğüm zaman alayım ben.
Yok sen güzel kabak bilmezsin. Sen kart kabak alırsın. Bak benim aldığım bahçe kabağı.
Tamam, ben de pazarcıya öyle söylerim. Bahçe kabağı.
Normal kabak var. Onların içi hep çekirdek. Bu bahçe kabağı. Bu çok güzel. Yeşil yeşil. Sarı değil yani.
Kokusu da başka.
Hı hı. Şeyi de
Ben şimdi şey istiyorum, lütfen bak çıkmaya başlamış turşu biberlerim, onları unutma.
hı. Turşular Ekim ayında.
Yo, şu anda çıkmaya başladığına göre şu anda da olabilir. Lütfen.
Olur olur da çabuk olur. Ekim'de yapacaksın ki serin havada.
Anladın?
Başka ne katabiliriz o turşunun içine?
Her şeyi katabilirsin. Havuç, acur, kordişon salatası, ondan sonra
Hepsini alırım lütfen, sen yeter ki yap.
e, lahana, ondan sonra şeker pancarı falan, suyu rengi güzel olsun.
Evet, bundan üç paket, yo dört paket çıkmış.
Dört paket, dört de ondan çıktı.
bir, iki, üç.
Dört de ondan çıktı.
Evet, bunlar bitti, şimdi dolaba. <clears throat> Bugünlük bu kadar mı?
Yani bu kadar yarın şey,
Yarın ne yapıyorsun? Yarın kanalına ne yükleyeceksin? Evet.
şey açacağız yarın. Börekli yufka.
Onları da dolaba atıyorsun.
Normal hazır yufka var ya, poşetleyip dolaba atıyorum. Ha, ondan yapacağım.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bunlar dolaba girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Zeynep Hanım, bir şey demek istiyor musunuz?
Yok, Allah'a emanet olun.
Eskiden kanalınızda çok enerjiktiniz.
Allah'ım
Evet.
güzel güzel günlerde yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Bunların hepsini zaten evde kabak çok seven yok. Ben yiyeceğim. Bunlar benim yemeklerim.